Evet, buradaki erimleri çubuğuna geliyorum. Klasör ekle diyorum. PHP 7 Akademi diyorum. Şimdi PHP 7 Akademi'deki şeyleri Google'dan araştırarak bakalım. Kimler PHP 7 ile ilgili makalelere sahip, Türkçe olabilir ya da önemli kaynaklar var. PHP 7 nedir diyerek bir başlayalım. PHP 7 ile ilgili yazıları buraya atacağım. PHP'nin buradan iki tane özellik demiş. PHP 7 ile ilgili Ekşi Sözlük'te yazı var. 7 ile ilgili etkinlik var. Fazla bir şey yok. Bakın, PHP ile ilgili genel Wikipedia var. Bunu okuyabilirsiniz. PHP'nin nereden başladığı, neler olduğu ile ilgili. Ben bunu Ctrl D ile PHP 7 Akademi'ye atıyorum. Bu açık kalsın. PHP ile ilgili iki tane özellik yazmış. Starship operatörü ve bu operatör. Şunu bir sözlükte okunuşuna bakalım. Benim bilmediğim bir İngilizce kelime. Bakalım. Birleştirmek anlamına, bütünleştirmek anlamına geliyormuş. Bakalım Amerikalılar nasıl diyor buna.
Coalesce. Coalesce.
Evet, coalesce operatörü. Coalesce operatörü var. Başka herhalde burada iki tane yazı var. Bir geri gelelim buraya. Başka bakalım PHP 7 ile ilgili yazılar var mı? Biraz değişik bir blog. Buradaki yazıyı alalım ve PHP 7 Akademi'ye atalım. PHP 7 en sevdiğim PHP versiyonu demiş. 2010, 2006 alakasız 2006 şeyleri herhalde yanlış yazılmış bir şey. Bu sene sonuna doğru yayınlanacak sürümüdür demiş. İlk defa burada doğru bir şey var. PHP 6'nın adı olmasına karar verilen şey 6 yerine 7 çıktı. Çok hızlanmış diye okudum diyor. 11 milyon hit olan bir sitede PHP 6 ile sunuculuğun iliği kemiği sömürülüyor. Evet, gerçekten PHP tabii çok yüksek hit listelerde. Aylık 11 milyon hiti böldünüz mü 300 bin yapar herhalde. 300 binlik, 400 binlik bir sitede bile ciddi sıkıntılar ortaya çıkıyordur büyüdükçe siteler. Derliyoruz demiş. Farklı şeyler var. Evet, bu da esprili bir şekilde Ekşi Sözlük kaynağındaki şeyler. Bakalım burada çıktıkça bir şeyler olur mu çıktığı zaman. Evet, PHP 7 ile ilgili burada bir etkinlik var. Başka da şu anda gözümüze çarpan bir şey yok. PHP 7 diyelim.
PHP 7 ile ilgili Zend'de bir şey var. Burada bir tane var. Türkçe gördüm. 7 var. PHP 7 ile ilgili 10 şey demiş. PHP 7'nin getirdikleri bakın Türkçe'de ara ara karşımıza geliyor. Nedir olarak olmasa da şeyler geliyor. Buradan dil olarak Türkçe seçebiliriz. PHP 7 geliyor demiş. Ne kadar hızlı demiş. 10 Kasım. Evet. Yıl sonunda olacak demiş. Mart'ta tamamen ortaya çıkacak demiş. Performans iki kat hızlı vesaire, böyle sempatik ikonlarla bir şeyler yapmışlar. Şimdi buradakini alalım, kaydedelim. Return type declaration var. Bakın burada fonksiyonun dönüş tipini belirtmiş. Normalde böyle bir şey PHP'de bizim kullanmadığımız bir şey. Bunları şu anda benim anlatmam hiçbir şekilde size faydası yok. Bunu PHP eğitim bittiğinde o andaki duruma göre kontrol ederiz. Ki birisi PHP 7 kursu veriyorum dediği zaman bunları anlatması lazım. Bunları da hiç kimse anlamaz başlangıçta. Bu sebeple PHP'nin temellerini öğrenmemiz gerekiyor. PHP'nin 7'deki durumuna göre ne kadar hızlı olduğu ve 10 tane şey. Neden 6 değil, neden 7? Bakın birkaç yıldır olduğu için bu isim 6 yapmak yerine kafa karışmasını engellemek için 7 yapmışlar. Yeni Zend Engine üzerinde çalışıyor. Evet, baktığımız zaman iki kat hızlı, hatalarla ilgili olarak exception'lar var. 64 bit sistemleri destekliyor. Starship, Spaceship ve Null Coalescing operatörü var. Bakın normalde biz bu operatörü kullanıyorduk. Büyüktür, küçüktür. Burada biraz daha farklı operatörler var. Bunlara bakabiliriz ilerleyen zamanlarda. Şimdi biraz daha farklı şeyler de burada var. Bunu da kaydedelim. Buna ileride yine bakabiliriz. Buradaki sayfa herhalde benim internetimden de olabilir. Şimdi açılıyor. PHP 7'nin getirdikleri demiş. PHP 7 hakkında Mart'ta yazmışlar. Bir seneye çıkması uzay gemisine sahip olacak demiş. Geçelim bunu. Evet, burada da birkaç yazı var. Bu blogu da takibe alalım.
Evet. Performansla ilgili yazılar var. Bunlardan paylaşım yapılmış. Ne zaman çıkmıştır vesaire farklar. PHP'de mesela şunu diyoruz. Eğer B set edilmişse B değerini alsın, yoksa default alsın diyoruz. PHP 7'de ise A eşitse B'ye, burada çift işaret var, default alıyor. Yani A B değerini alıyor. B değerini alamıyorsa da default değerini alıyor gibi düşünebilirsiniz. Burada yine belli şeyler var. Ben yine bu blogları inceleyip güzel yazılar varsa karşınıza getirmek isterim. Burada yine PHP 7 ile ilgili başka şeyler var. Bunu da kaydedelim ama bu herhalde başka bir şey. Ne kadar hızlı, hızla ilgili bir blog var. Evet, bu bloku da kaydedelim. PHP 7'nin getirdikleri diyerek burada yine bir anlatım var. Güzel bir anlatıma benziyor. Yine bunlara bakarız. Dediğim gibi PHP 7 şu anda bizim için zorunlu bir şey değil. PHP 7 çünkü temelleri bu dilin değişmiyor. Farklı özelliklerin gelmesinden başka bir şey değil. Bazen bazı dillerde, bazı sistemlerde her şey alt üst olabiliyor sürüm değiştiği zaman. Ama PHP'nin böyle bir şey olmayacağını biliyoruz. PHP'nin çünkü genel karakteri farklı. Evet, PHP 7 ile ilgili bilgileri, dokümanları genel olarak araştırdıktan sonra, özellikle Türkçe dokümanları araştırıp arşivledikten sonra PHP'nin Wikipedia'sına bakacağız. Wikipedia'daki ya da buradan Wikipedia'daki PHP ile ilgili olan bilgileri birlikte üstünden bir sonraki derste geçeceğiz.